L noktası ABC üçgeninin iç açıortaylarının kesim noktası olduğundan dolayı DL doğru parçası iç teğet çemberin yarıçap uzunluğundadır. Ve böyle bir üçgenin alanı U çarpı R formülünden hesaplanır. Bilindiği gibi U çevre yarısı olacaktır. AC doğru parçasının boyu ABC üçgeni bir özel 5, 12, 13 dik üçgeni olduğundan dolayı 13 santimdir. Bu üçgenin çevresi 30 santim olduğundan dolayı U 30 bölü 2 15 olacaktır. 15 çarpı R üçgenin alanını verir. Biz ABC üçgenin alanını dik kenarların çarpımı yarısından da hesaplarız. Yani bu alan aynı zamanda 5 çarpı 12 bölü 2'ye eşit olacaktır. R uzunluğu buradan kolaylıkla hesaplanabilir. R 4 bölü 2'ye yani 2 santime eşittir. Ayrıca R noktasından K ve M noktalarına dikler çizdiğimizde bir kare oluşur. Bu karenin her kenarı yarıçap uzunluğuna eşit olup 2 santim olacaktır. Böylece AB doğru parçasından 5 santimlik uzunluktan 2 santimlik uzunluğunu çıkarırsak AK doğru parçasının boyu 3 santimi elde ederiz. Bu aynı zamanda AD doğru parçasının boyuna eşittir. AD doğru parçasının boyu 3 olunca ADL üçgenin alanını kolaylıkla hesaplarız. Bu da dik kenarların çarpımının yarısına eşit olacaktır ve 3 santimetre kare olarak bulunur. Doğru cevabımız B seçeneğidir.